Kendinizi ve işinizi anlatır mısınız?
İsmim Aslı Gülercan Topaloğlu. 1973 yılında Muğla'da doğdum. İlk orta lise tahsilimi yine Muğla'da tamamladım. Üniversiteyi de Muğla Üniversitesi İşletme Fakültesine giriş yapıp yine orada bitirdim. Daha sonra tekrardan üniversite sınavına girip Turizm Fakültesini kazandım. Birkaç yılda burada okudum. Eğitim hayatım Muğla'da başladı ve bir şekilde Muğla'da devam etti.
Babanızla çalışmaya, babanızın işini yapmaya nasıl başladınız? Süreci bize anlatır mısınız?
Muğla Üniversitesi'nde okurken zaten işimle tekrar alakam devam etti. Derslere girip çıkıyordum. Öğlen derslerim bittikten sonra iş yerine geliyordum. Ticaretin içinde her zaman vardım. Okurken bile bu ticaret hayatı devam etti.
Yeniden seçim şansınız olsa bugün yine bu işi yapmak kararı alır mıydınız?
Bu kararı alırdım. Girdiğim için hiç pişman değilim. Okul bittikten sonra biraz tereddütlerim olmuştu. Başka sektörlerde acaba çalışsam mı diye. Ama babamın da yoğun isteği üzerine ticarete devam ettim. Aile işimize devam ettim. Hiçbir pişmanlığım yok. Tekrar aynı seçenek önüme sunulsa ben yine bu işi tercih ederim.
Bu işi yapıyorum çünkü.
İnsanlarla çok yakın diyalog içindeyiz. Yoğun bir müşteri trafiğimiz var. Senelerin birikimi olan bir işi devam ettiriyorum. Bu yüzden bu işi yaptığıma çok memnunum. Babamın ilkeleriyle devam ettiğim yere kadar götürmek istiyorum.
Ailede erkek kardeşiniz var mı? Eğer erkek kardeşiniz olsaydı bugün olduğunuz pozisyonda olur muydunuz?
Erkek kardeşim yok, kardeşim yok. Ben tek çocuğum. Belki de bir erkek kardeşim olsa işi belki o devam ettirebilirdi. Ben de mutlaka bir ucundan tutardım ama bu kadar belki faal olarak, yoğun olarak iş hayatında olmayabilirdim.
Aile işinde babanızla birlikte çalışmanın zorluklarını ve kolaylıklarını aktarır mısınız?
Esasında çok şükür çok yoğun bir zorluk yaşamadım. Her zaman anlayışıyla, babacan tavırlarıyla babam her zaman bana destek oldu, yol gösterdi.
Tabii ufak tefek bazı gençlik yıllarında, üniversite çıkışında bazı hafif zorlukları yaşanmış olabilir ama zamanla yaş oturdukça, kişilikler oturdukça bunun bir dezavantaj değil, avantaj olduğunu ben her zaman yaşadım ve gördüm.
İş hayatınızda babanızla unutamadığınız, sizin için dönüm noktası olan bir anınız var mı?
Şöyle bir anım olabilir. Ben okul bittikten sonra farklı bir yöne yönelmek istemiştim. Bir özel bankaya başvurdum, müfettiş yardımcısı olmak üzere. Hatta sınavlara artık girdim, sonuçlanmak üzereydi. Karar verdim bu işe yöneleyim diye. Fakat babam çok yoğun bir istek üzerine bu işi sen devam ettirmelisin, benimle beraber olmalısın telkinleriyle bu dönüm noktasında babamı tercih ettim. Beni iyi de yaptığımı düşünüyorum.
İş hayatınızda babanızın desteği ve güveni sizce önemli mi? Etkileri nelerdir?
Güveni, desteği her zaman çok önemli. O arkanızdaki o desteği, gücü hissetmek size gerçekten büyük bir motivasyon veriyor. O eksiklik olsaydı belki bu süreci rahat geçiremezdim veya bu mesleğe devam edemezdim. O her zaman arkamda çok büyük bir güç benim.
Toplumsal cinsiyet eşitliği açısından sizce kız çocuklarında erkek çocuklar gibi aile işlerinde yer almasının önemi nedir?
Bence çok büyük bir önem arz ediyor bu. Erkek çocuklarından daha fazla bence kız çocuklara yer verilmeli, desteklenmeli. Kadınlar okutulmalı ilk önce kız çocukları. Daha sonra da ayakları üstünde durabilen bireyler haline getirilmeli. Onlara her zaman destek ve güç verilmeli. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum Türkiye'de, yaşadığımız şehirde, bulunduğumuz ortamda.
Baba mesleğini devam ettirmek nasıl bir duygu?
Ben çok mutlu olarak bu işe devam ettim, başladım, devam ettim. Her zaman onun desteğini, gücünü arkamda hissettim. Tabii ki oturmuş bir düzenin olması da bana çok büyük bir rahatlık ve kolaylık sağladı. Mesela babam bu sene 50 kusurcu yılını kutluyor ticaret hayatında. Belli bir oturmuş müşteri kitlemiz var, ticari bir birikimimiz var. Onun avantajını ben her zaman hissettim. Belki de şöyle diyebilirim, ben ticaret hayatına babam sayesinde 10-0 başlamış olabilirim.
Hayata ve işinize dair babanızdan öğrendiğiniz 3 prensip nedir?
İlk önce dürüstlük. Babamda çok yoğun olarak bunu gördüm. İlkeli çalışmak, ilkelerinden asla tavizi vermez. İlk önce bunu anlayamamıştım ama yaşadıkça bu ticaret hayatının içinde ilkeli olmanın ayakta kalmak için çok önemli bir faktör olduğunu gördüm. Bir de prensipli olmak. Prensiplerinizden asla vazgeçmeyin. Yani sizi bu konuda eleştirseler de, tenkit de etseler, siz doğru bildiğiniz Durumlardan asla vazgeçmeyin. 3 prensip bence bu.
Baba mesleğini devam ettirirken işinize katkı anlamında ne tarz yenilikler yaptınız? Siz işe dahil olduktan sonra neler değişti?
Tabii bir hazır düzenin üstünde başladık ama tabii ki metrekare olarak, depolama alanı olarak, ürün çeşitliliği olarak bazı şeyleri tabii ki değiştirdik. Tabii kurumsal bir firma ile çalıştığımız için onlar da bize bu yönde çok yardımcı oldular. Bilmiyorum, bayan elinin değmesi veya bir iş yerine bayanın olması mutlaka ticaret hayatına çok olumlu yönde etkisi vardır diye düşünüyorum.
İşle ilgili kararlarda nasıl karar alıyorsunuz? Babanızın kararları mı uygulanıyor yoksa ortak akıllı mı işler yönetiliyor?
İlk önce bir sorun veya bir proje olduğu zaman önümüzde ilk önce babamla bir üstünde değerlendirme yaparız. Ortak fikirlerimizi sunarız birbirimize. Ben onun ilk önce görüşlerini öğrenmek isterim, tecrübelerinden faydalanmak isterim. O da benim daha böyle yenilikçi, çağa uygun fikirlerimi alır. En sonunda bir sentez yaparak en doğru karar vermeye çalışırız her zaman.
Kadın girişimcilerin piyasalarda, kamusal alanda ve ticari faaliyetlerde erkeklerle kıyaslandığında yaşadıkları engel ya da zorluklar var mı? Varsa nelerdir?
Ben kendi işimde bunu çok yaşamadım ama benim yaşamıyor olmam Türkiye gerçeklerinin böyle olmadığını göstermiyor. Bence kamusal alanda, özel alanda kadınların çok yoğun sıkıntılar yaşadığını düşünüyorum. Onlara gerekli desteklerin verilmediğini düşünüyorum.
İşinizle ilgili en büyük hayaliniz nedir? Yaşadığınız bu topraklara katkı sağlamak için neler yapmayı planlıyorsunuz?
En büyük hayalim bu işi götürebildiğim yere kadar götürmek istiyorum. Babamın ismiyle, ilkeleriyle devam ettirdiğim yere kadar bu işi devam ettirmek istiyorum. Ülkemle de yaşadığım yerle de ilgili olarak yapabileceğim bir şey varsa sosyal sorumluluk projelerinde yer almak isterim. Bir katkım olursa elimden geleni yapmak isterim her zaman için.
Babanızdan aldığınız bu bayrağı kime devretmek istersiniz?
<laughs> Ben götürebildiğim yere kadar götüreceğim ama en büyük tabii ki hayalim, benim bir oğlum var 14 yaşında. Eğitim hayatı nasıl seyredecek, ne mesleği seçecek tam bilmiyorum ama isterim ki benim oğlum da bir şekilde 3. nesil olarak bu işi devam etsin. Ama bunu zaman gösterecek tabii.